Selam millet, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu fotoğrafa dikkatli bakın, karın bölgeme bakın. Karın kasından eser yok. Yanlarımda hafif çizgiler var. Bir de şu fotoğrafa bakın. 8 haftada karın kaslarımı nasıl ortaya çıkardığımı sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Ben uzun süredir sürekli kilo alıp hep karın kaslarımı tam anlamıyla ortaya çıkarmadım. Yani öyle pek bir hevesim yoktu. Hep istiyordum aslında ama yani bu sefer biraz daha kafaya koydum ve bu işi kökten çözdüm. Sizlere de bilgimi paylaşmak istiyorum. Bu videoyu başından sonuna kadar mutlaka izleyin ve kanalıma abone olup videoya da like butonuna basmayı unutmayın dostlar. Sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem için beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar öncelikle süreci en başından anlatacağım. Şu anki bu fotoğrafları gördünüz ama şimdi başladığım seviyeden yükseldiğim seviyeye kadar hem fotoğraflar eşliğinde hem de benim ses kaydımı dinleyerek sizlere süreci göstereceğim ve bu süreçte de görselle beraber gelişmemi siz de görmüş olacaksınız. Sizlere verebileceğim en büyük bir tavsiye öncelikle diyet yapmanızı. Bunu zaten herkes biliyor. Bunu uzun süreli yapamıyorsunuz, farkındayım. Bu yüzden karbonhidrat döngüsü yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Nedir bu karbonhidrat döngüsü? Yani haftada bazı günler sıfır karbonhidrat alıp, bazı günler orta düzeyde karbonhidrat alıp, bazı günlerde ise biraz daha yüksek karbonhidrat aldığımız sisteme döngülü karbonhidrat sistemi diyoruz. Yani bunun adı carb cycling. Normal diyetlerle karın kası yapamaz mısınız? Tabii ki de yaparsınız. Burada carb cycling'i tercih etmemizin sebebi diyetin devamlılığı. Yani sürekli düşük karbonhidrat aldığımız zaman vücudumuzda sürekli bir açlık hissediyoruz. Sürekli bir sinir, stres, gerginlik hissediyoruz. Bunları yaşamamak için bazı günlerde karbonhidrat aldığımız zaman kendimizi mental olarak daha iyi hissediyoruz ve karbonhidratı adaleye gönderdiğimiz zaman antrenman performansımızda da iyileşmeler oluyor ve daha az kas kaybetmiş oluyoruz. Çünkü düşünün, bir vücuda bir hafta, 10 gün, hatta bir ay boyunca hiç karbonhidrat vermemektense ara ara verip kendi psikolojimizi de böyle daha iyi hissetmemize olanak tanımış oluyoruz. Arkadaşlar ilk önce ben normalde kendi kendime poz vermeyi seven bir insanım. Yani ben bir eğitim almadım, bunun eğitimini almadım. Daha yeni yeni men's physique kategorisinde yarışma düşündüğümden dolayı yeni yeni poz dersi almaya başladım. Sizlere verebileceğim en büyük tavsiye, hangi diyeti uygularsanız uygulayın, mutlaka vakum egzersizini yapın arkadaşlar. Vakum egzersizi nedir?
Vakum egzersizi karnımızdaki tüm nefesi dışarıya verdiğimiz ve midemizi olabildiğince içimize çekebildiğimiz bir egzersiz. Bunu YouTube'a zaten yazarsanız bunun hakkında birçok video var. Bunlardan yararlanın. Şu anda hep en sonuncu formumu gösteriyorum. İçerikte çeşitliliği sizlere ve detayı anlatabilmem için bu son fotoğrafımdı. Şu an başladığım seviyeden başlıyorum anlatmaya. Diyete en başladığım andan itibaren sonuna kadar videoda sizlere gelişimimi hem detaylı bir şekilde göstereceğim hem de sizlere bu süreçte neler yaptığımı, sizlerin de neler yapabileceğini anlatacağım. Bu fotoğraf size tanıdık gelmiştir. En baştaki fotoğrafımla aynı pozu verdiğim bir fotoğraf. Diyetimi sürekli istikrarlı olarak yaptım. Günlük ilk başta sabahları 30 dakika aç karnına kardiyo yapıyordum. Antrenmandan sonra da 20 dakika kardiyo yaptım. Burada kardiyo dediğim şey bisiklet çevirmek. Benim evimde ev bisikletim var. Bisiklet çeviriyorum. Hava güzel olduğu zaman parkta dışarıya çıkıyorum. Yürüyüş yapıyorum. Antrenman sonunda yine ya bisiklet çeviririm ya da eğimli koşu bandında onu eğimi alırım. İşte 12-14'e alırım. Yürüyüş yaparım. Siz de zaten düzenli olarak ağırlık kaldıran bir sporcuysanız yani gereksiz yere vücudunuzu yormayın. Öyle hoplayıp zıplayıp işte farklı böyle vücudunuzu kalbinizi yoracak böyle egzersizlerle yağ yakmaya çalışmayın. Antrenman performansınızı olumsuz yönde etkiler. Kas kaybı yaşarsınız. Bu da bizim istemediğimiz bir şey olur. Zaten hiçbir profesyonel sporcu da böyle saatlerce deli dana gibi koşup sağ solda hoplayıp zıplamıyor. Bu işin formülü bu. Bodybuilding yapan kaç tane insan tanıdıysam profesyonellerinden tutun amatör sporcularına kadar hepsi bu yöntemle zayıflıyor arkadaşlar ve karın kaslarını belirgin bir hale getiriyor.
İlk başta kolunuzdaki kaslar, omuzunuzdaki, göğsünüzdeki kaslar daha detaylanacaktır. Tabi bunlar kişinin genetiğine göre değişkenlik gösteren şeyler. Ben genellemeden bahsediyorum. Bir genelleme yapıyorum. Çünkü genelde olağanüstü bir sıra dışı bir genetiğiniz yoksa yani karnınız, işte belinizdeki yağlar falan en son giden yerdir. Hatta olağanüstü bir genetiğinize öyle bir genetik yok yani dünyada düşündüm de hep sporcuların çünkü en son deri altındaki en son boşalttığı yer genelde karnı ve karnının yanları oluyor arkadaşlar. Bu yüzden bu süreçte de zaten beni Instagram'dan takip edenler bilir. Bol bol kol postu, işte göğüs postu attım. Karın kaslarımı çok fazla göstermedim. Ne zaman detaylanmaya başladı o zaman sizlere göstermeye başladım arkadaşlar. Bu süreçte dediğim gibi bir diyet listeniz mutlaka olmalı. Diyetisyene mi gidersiniz, kendiniz mi yaparsınız veya birisinden, bir sevdiğiniz bir sporcudan koçluk mu alırsınız, ondan mı yardım istersiniz? Buna siz karar verin. Ama diyetinizin devamlılığın olmasını istiyorsanız ben yıllarca yani 5 senedir, 5,5 senedir bu sporu yapıyorum. Denemediğim diyet sistemi de kalmadı. Hep çünkü kısa kısa dönemlerde yaptım. Bence en mantıklı diyet şekli budur. Zaten bayağı da araştırdım. Hep profesyonel sporcular da diyetlerini bu şekilde yapıp kardiyolarını da bu şekilde yakıp yağlarını çatır çatır yakmışlardır arkadaşlar. Videonun başında gösterdiğim detaysız karın kasıma göre bu fotoğrafta karın kaslarım biraz daha detaylanmaya başladı. Bu süreçte bol bol vakum egzersizini de yaptım. Vakum egzersizi yapmanın şöyle bir avantajı var. Karın kaslarınızın kontrolünü daha iyi sağlayabiliyorsunuz. Karın kası çalışırken karın kaslarınızı daha aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun haricinde beliniz de gerçekten gözle görülebilir bir şekilde inceliyor. Yani vakum egzersizinin böyle bir mucizevi bir etkisi var. Bunu mutlaka yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok fazla kilo problemi olan arkadaşlar carb cycling yapmalı mı? Yani yapabilirsiniz. Diyetinizde devamlılığı sağlayabilmek için yapabilirsiniz. Ama ben en başta ilk fotoğrafımda o gösterdiğim hafif göbeği olan halimdeyken carb cycling ile başlamadım. Kalori açığı oluşturdum. Kardiyo sürelerimle oynadım. Sabah 30 dakika antrenmandan sonra 20 dakika kardiyo yaparken sabah 40 dakika antrenmandan sonra da 40 dakika kardiyo yaptım. Böyle bir hafta iki hafta süreci devam ettirdim. Hiç diyetimi bozmadım. Yani düzenli olarak egzersizlerimi yaptım. Kardiyolarımı da yapmaya devam ettim. Ondan sonra yine sabah 40 dakika olan kardiyo süremi 1 saate çıkardım. Antrenmandan sonra olan 40 dakikalık kardiyo süremi de antrenmandan sonra da 1 saate çıkardım.
Hafif göbeğim olduktan sonra, yani kaldıktan sonra böyle carb cycling yapmaya başladım arkadaşlar. İşte size bu yüzden profesyonel destek almanız gerektiğini söylüyorum. Ben yine bildiklerimi söylüyorum ama bu süreçte bunu beceremeyip yani canınız sıkılabilir, diyetinizi yarıda bırakabilirsiniz. Yani bunu zaten genelde herkes bu şekilde yapıyor. Yani tam olarak insanlar istikrar göstermiyor. Yani profesyonel bir destek alın. Yani benim de hocam var. Benim hocamın da hocası oldu. Yani şu an IFBB Pro sporcuların da hocaları var. Yani destek almaktan bu konuda asla çekinmeyin. Ego yapmayın. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Şimdi sen ilaç kullanıyorsun diyenler olacak. Evet arkadaşlar, kullanıyorum ama ilaç kullanmasaydım da ben bu karın kaslarını çıkartırdım. Sadece süreç 8 hafta değil 12 hafta olurdu, 15 hafta olurdu. Birazcık daha fazla kas kütlesi kaybederdim. Yani ilaçlar madem kas yapıyorsa, karın kası çıkarıyorsa ben neden enayi gibi günde 2 saat kardiyo yaptım, günlerce aç kaldım? Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Tabii ki de olamaz. İlaçlar mucizevi şeyler değil. Bunları adam gibi kullanır, adam gibi beslenir, doğru şekilde kardiyo yaparsan olur. Yani bunları kullanıp eğer karın kaslarım çıkacaksa ben niye haftanın 6 günü spor salonuna gittim? Niye günde 2 saat kardiyo yaptım? Evde yan gelir yatardım, eşek gibi yatardım. Her şeye sahip olurdum. Yani ilaç kullansanız da bu süreç yani zor bir süreç. Natural olsanız da ilaç olsanız da. Hatta ilaç kullandığınız zaman daha zor bir süreç. Çünkü daha disiplinli olmak zorunda kalıyorsun. Çünkü işin ucunda sağlık da var. Her neyse bu konulara hiç girmeyeceğim. Zaten bir önceki videolarımda da bunlardan bahsetmiştim. Şimdi size hızlıca bir özet geçiyorum. Önce kalori açığı oluşturduğunuz bir diyet listesine sahip oluyorsunuz. Ondan sonra antrenmandan önce ve antrenmandan sonra mutlaka kardiyonuz oluyor. Yani haftada en az 5 gün gidebiliyorsanız 6 gün boyunca antrenmana gidin. Sabah ve akşamları mutlaka kardiyonuz olur. Antrenmandan sonra yapamıyorsanız akşam saatlerinde mutlaka yapın. Giderek yaptığınız kardiyo süresini arttırıyorsunuz. Ondan sonra dalgalı karbonhidrat sistemine yani carb cycling'e geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlere böyle kaliteli içerikler üretebilmem için desteğinize ihtiyacım var. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Baby, I just need to set for me. I'm here, I really care about you. I'm here, I really care.